Bolu İl Müftüsü Hüseyin Demirtaş demiş ki laiklik din karşıtı bir uygulama değildir. Dinin devlet işlerine karışmasını engellemektir. Peki Müftü Bey'e şunları sormak istiyorum. Şalcı bacı devletin hangi kurumuna karıştığı için asıldı? Camide Allahu Ekber dediği için idam edilen müezzin devletin hangi birimine tehditti? Diyanete bağlı bir imam sadece Kur'an-ı Kerim öğretti diye idam edilirken devlete nasıl bir tehlike arz etti? Ezanı aslıyla okuyan imam idam edilirken devletin hangi bakanlığını ortadan kaldırmaya teşebbüs etti? Mecliste Allahu Ekber dedi diye infaz edilen milletvekili devletin demokrasi anlayışına mı ters düştü? Sırf sünnet olduğu için sarık taktı diye dar ağacında sallandırılan onlarca kişi devlete tehdit oluşturan bir örgüt müydü? Boklu laiklere yaranacağım diye bir insan neden ne dediğini bilmez. Kimse kusura bakmasın. Laiklik din işlerini devlet işlerinden ayırmak değildir. Laiklik İslam dinine saldırıp bütünüyle ortadan kaldırmaktır. İki tane laik abla bu söylediklerin için seni iki dakika alkışlar, üçüncü dakika unutur. Ama dinin temsil edildiği o koltukta oturmaya devam ettiğin müddetçe bu Müslüman millet seni de dediklerini de unutmaz Müftü Bey.